Ramazan'ın son günlerinde vatandaşlar bayram alışverişi için daha çok akşamları çarşıya gitse de sabah saatlerinde de çarşıda bayram hareketliliği gözleniyor. Ramazan ayı Müslümanlar tarafından kutlu bir ay olarak görülmekte. Vatandaşlar mübarek ayın son haftalarında bayram hazırlıkları çerçevesinde tatlı bir telaşa kapılıyor. Vatandaşlar bayramlık kıyafet, şekerleme, kuru yemiş gibi ihtiyaçları için çarşıda geç saatlere kadar yoğunluk oluşturuyor. Birçok ülkede olduğu gibi bölgede de Müslümanlar Ramazan'ın ardından 3 gün boyunca bayramın sevincini yaşayarak akraba ve dostlarını ziyaret ediyor. Bayram vesilesiyle de kuru yemiş ve şeker gibi ürünlerle konuk masası süsleniyor. Ancak geçtiğimiz yıllara göre bu sene mali kriz ve maaş ödemelerinde yaşanan sıkıntılar nedeniyle birçok vatandaş gerekli alışverişleri yapamıyor. Sorunlar nedeniyle eski bayramların tadına varamadıklarını dile getiriyor.
Bazar biraz farklısı var o biri illerden. Biraz farkı elə bunu tilka altının sicri çox baha olubdur əvvələ görə. Və kəsabətəkə biraz zəif olubdur. Amma bir iki il ondan əvvəldə biraz fark edib elhamdülillah. Yəni bildirə görə çox fark edibdir. Daha iyi indi. Özü siz bildirin zurufakası bir xas bir zuruf idi. Korona meselesi idi. Ama ondan əvvələ zurufa görə çox farkısı var. İndiki bazaraka daha zəif olubdur. İşəkə biraz az olubdur. Və xalqın da ehtimalda celi bir umud dacısa qədim kimin. Amma elhamdülillah biz ki Müslümanıq, ki Erbiliyik də elhamdülillah umudumuz var. Zurufaka inşallah ceser, xoşluqsuz ceser inşallah. Bazaraka da inşallah fazla iyi olur. Kəsabətəkə də inşallah cənə başlar. Biz ki Kayseri altın sarı biz bu zuruflar görmüşük unzalıq. Biz de yox görməsə yəni böyüklərimiz, babalarımız, qocalarımız görübdülər. Bu zuruflar hər daşında. Zuruf zurufa görə, il ilə görə fark eder. Onun ötürü yəni umudumuz var inşallah daha iyi olur zurufakamız. Farkı ki bizə görə ki kəsabət edirik, altın çiğ, altın yapırıq. Yəni tavsiyemiz var indi. Tavsiye biz bir hükm eder misal vaxtında tavsiyemiz çox idi. Cədələ gələrdik. Qalardıq da suhura qədər. Amma bu il biraz fark edib tavsiyəkə qədim şimin görə dacı. Dediyimiz kimin farkı hər var. Bəs elhamdülillah umud da var mınzalıq. Bazara çalışır. Yani necə deyəsən il ilə fark eder. Elhamdülillah bir umud da var.
Əvvəl bayramla indi çox farkısı yoxdur, amma farkı bu qadardır. Məmləkət böyük olubdur doğrudan. Yəni asan deyil hər kəsə baş vurasan. 3-4 gün bayramı məsələn tabii hər yollarda olasan səyyarəylə. Əvvəl alamiyə və hamısı qaladaydı Erbililər. Asan idi. 1-2 saatda yetişərdi. Dayıya baş vurmağa, bibiyə baş vurmağa, qocadı, dayadı bunlara, nənə babacıla baş vurardıq. O cəmaət birbirimiz görərdik.
İndi de mesela haliyen mən o şeye gedirəm. Qəbristan'a gedirəm, Arafat. Arafat günlərdə yığışardıq ama maalesef indi çox aləm qəbrə az gedir. Ama mən hə əski şeyim üstünə yəni qalmışam. Həz edirəm mühafizə edəğin kültürlərimiz üstünə. Ölməsin, güzel bir şeylər idi doğrudan. Yəni silet-i rahimdir, bayramlıqdır, bayram namazına getməkdir, Ramazanın gecələridir. Kültürlərimizi mühafizə edəğin.
Vallahi bayram, taban bayram, ahırın bayramı 3 gün kalında, 4 gün kalında bizlere pazar izdiham olur. Yani gecelerdi, yani gündüzdü, geceleri fazla izdiham olur. Bazı izdihama kadar maşallah zayıftı, kuru kalabalıktı, alem az şamayı aldı. Maaşı azdı, parası yoktu. Pazarka çok kuvvetli değil, pazarka fazladır siyahatten kuvvetlidirdi. Siyahat olsa pazar hoşturdu. Siyah gelir. Gelir baz bayramdan sonra hareket düşer pazara, Araplar gelirler. İndi gelirler baz bayramdan sonra alırlar dönerler. Bayramlar Araplar siyah her yerde gelirler inşallah. Vallahi bana göre bayram pazar astır oldu. Pazar astır oldu. O bir bayram çok yitirdi bayramdan. Bildir 10 yıl binden evvel çok yitirdi. Baz maşallah bir yıl çok çok da pazar kalabalıktı. Dese çöldü çölde çok kalabalıktı. Baz pazar yoktu. Alışveriş çok azdı.
Bayram. Ne farkı var öbür bayramlardan?
Şula il beyli soğuktur o da aynen belədir. Ana neye bağlıdır? Mobile bağlıdır, sosyal medya bilmem neye bağlıdır. İl beyli onun da dadı az kaldı.
Bayram hazırlıklarına ilişkin görüştüğümüz vatandaşlar her sene bir önceki seneye özlem duyduklarını belirtse de bayramda aileleri ve çocuklarıyla güzel vakit geçirmeye çalıştıklarını söyledi.